Hepinize beraber arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargomuzu açıyoruz. Bu şekilde yurt dışı alışverişimiz Çin'den geldi. Bu şekilde bir telefon kılıfı var. Bak bak.
Ananı.
Bunu açalım bakalım. Şimdi açalım şu şekilde. Bu şekilde. Çiçek desenli. Bu bizim değildi.
Beyaz mı?
Beyaz değil, krem rengi. Bu bizim değil. Sırada bizimkilere geçiyoruz.
Sonra ettim de bunu nasıl yaptılar bunu?
Bu şekilde ben bir gözlük almıştım. Havuz gözlüğü. Onu açalım şimdi. Ay açalım. Açıp geleyim ben. Bu şekilde pembe mavi renkte. Ben çok sevdim bunu.
Ben bunu ben bunu çok seviyorum.
<laughs> Şimdi burada da zaten çeşitleri de var.
Yumuşacık.
Nasıl kullanıldığı hakkında bilgi veriyor. Neyse. Sırada aa, lamba şeyi.
Değil mi?
Ezilmiş, evet senin. Bakalım, açalım.
Annem diyordu o mu?
Evet açalım bakalım.
Ben de üç zannettim tövbe.
Üst değil.
Abi gittim.
Şu şekilde. Bu şekilde. Yakıyorsunuz ama gece görünüyor. Şimdi sabah olduğu için yani şarj takmak için şarj da yok ayrıca.
Bu da sazı.
Sırada bu şekilde saat var. Bunu açalım.
Acaba bu kimin ki?
Saat bu şekilde. Sırada tekrar benim olan bir şeye geçiyoruz. Mayo. Bu şekilde şortu var. Deniz şortu. Böyle de bir üstü var. Bu şekilde. Bununla çok uyumlu olur bence. Ben bu şekilde böyle renk seçtim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.